Elif. Tokan güzelmiş gülüm. Kim aldı tokayı sana? Ben mi aldım?
Evet.
Bir daha geleceğim mi? Ne zaman geleceksin? Ne zaman geleceksin?
Dedem yok dedi.
Çabuk geleceksin değil mi?
Yok dedem yok dedi. Yok yok.
Dedesi yok demiş. Gelmeyeceğim demiş ya.
Deden getirmeyecek mi seni daha? Ağlarsın. Ağlar mısın? Sen gelmezsen ben üzülürüm.
Dedem yok dedi. Dedem dedem.
O gelmesin, sen babaannenle gelirsin.
Sen de babaanneyle gel. Tamam mı?
Tamam ya. Babam
Sen gelirsen daha sana çok güzel şeyler alırım.
Telefonu koy şuraya.
Hatun, mahzun kaldık. Geldiler bir hafta kaldılar. Yarın gidiyorlar. Ha? Üzülme. Üzülme.